Tamam. Hadi başlayalım. <laughs>
FS'de ciddi kalamadım.
Evet. Rekabetçi mi giriyoruz?
<laughs>
<laughs>
Chat.
Evet, hoş geldiniz.
Chat.
Hayırlı bir yayın olsun arkadaşlar.
Hayır, sen benim yayınımı ben senin yayınını benim.
Hadi. Yani ben bir Discord'dan yayın veriyorum.
Ya
Patlıyor.
Allah
<laughs>
Abi. Gençler.
Ne yapıyorsunuz?
Anket yap, anket anket.
<laughs>
Evet, tryhard bu oynayalım.
Full tryhard. Yani şimdi herkesi bildirim bitti.
Aptal abi.
Hayır, Ateş hastaneden yayın.
Aliko.
<laughs> Ateş hastaneden yayın.
Bu pingim var. Ha. Evet, ping yine baksana abi, eşitsizliğine.
Yapacak hiçbir şey yok.
10 kez öldürdüm.
Yani ben bir senin yayınını izleyeyim, bir lag bir şey var mı?
Ne demek istiyorsun benim yayınım?
Abi seninki tertemiz. Benimkini bir kontrol etsene.
Ben seni çok izlemek <laughs> isterim bakalım.
Oo.
Ama ben bak ben altta batınca ne oluyor biliyor musun? Sağ ekran gidiyor. Yamuluyor. Çözünürlükler birbirine giriyor.
Kayıyor mu? Ay şeyle yapsana, Shift Tab'dan bak. Ben kendime niye bakmıyorum?
Mantıklı.
Shift Tab'dan mantıklı.
Abone yeni yer. Yeah.
Hadi. Arkadaşlar siz Shift Tab'ı görüyor musunuz? Ona göre yani.
Yok.
Cevap verirseniz sevinirim.
Aha. Mustafa CS iki tane. Ne dedim lan ben?
<laughs>
İzliyorum. Ya bak ben altta batınca ne oluyor biliyor musun? Sağ ekran. Lan mis gibi.
Tamam o zaman. Lan niye mola verdi ya? Korktular tabii. <laughs>
<laughs>
Beyler rank neydi ya? <laughs>
Şşş, koş Bayız koş.
Ses verdim.
Şşş.
Bence AFK alır. <clears throat>
Ya. Ev girdiler.
Biri burada.
Hadi.
Helal.
<laughs>
Hadi.
Toksiklik yok. Chat. Banlayın şu toksikleri.
Hadi. Moderatörler. Görevinizi yapın.
Bir flash attım.
Oto mu orada?
Ev ya önce.
Burada yok.
Evet.
Açılıyorum ben.
Ben de. Ananı bacını. Ne yaptı lan ben bilerek vurmadı beni.
Bıçağa geliyordum yavaş yavaş. Panik oldu herhalde.
Korktu. Evet.
Evet evet. <clears throat> Attım yaktım burayı. Ya bizi ghostluyorlar galiba ya.
Allah ya bu ne ya? Ay ev geldi babanla eşekler. Yutayım.
<laughs>
Evet info versenize ya.
ENT. I love my PC. Bitre ne demekti lan?
Ben de demiş.
Kafana bir bomba geliyor.
2 FPS diyor, patlıyor diyor PC.
Yollardan geçti.
2 2 kaçtı ya.
Attı.
ES'ydi. Evde evde. Geldi. TNT.
Panik oldum.
TNT.
Evet. Evet.
Chat moral verin, moral moral.
Art power.
Moral konuşması ateş. Ateş olsaydı işte. Özledim ateşi ya. Ben duyar kasıyorum, anladın mı?
Yerini sikeyim bir sus.
<laughs>
Kendimi kör ettim zaten. Siz de orada var. Orada orada. Roza.
Ne oluyor?
<laughs> Ne oldu abi?
Yanlışlıkla vurdum bu arada.
Tekme yaşadın az önce. Abi.
Aim transfer ateş olsa işte.
M4 AB sat.
Gel. Sende yok mu? Ne oluyor? Bende Mekon var. El bombası.
Ha.
Geri oyna istersen. Helal.
Değil ya.
Okey.
Orospu cross koyayım. Orada beklesen hiçbir şey olmaz.
Geri mi oynadı ya? Lan AK nerede? Ha. Lan kamufle olmuş aynı renk.
Ben yayında değil miyim amına?
Niye?
İyiyim.
Etkileşim mi yok? Smoke attım senin tarafa.
Deploying flashbang.
<laughs> Lan tam arkamı döndüm. Biri aşağıda senden tarafta.
O bombayı
Flash'ım var.
at.
At de atayım.
Throwing flashbang.
Diğeri ev.
Throwing a grenade.
O oturdu bombaya. Allah.
Değil. Grenade var mı?
Attım ya.
There's no stopping us.
Güzel güzel ya. Vurmuşsun adam baksana 19 canı var.
He şey.
Al S mi istiyordun sen? A4 mi S mi?
S.
These fellas are gonna regret waking up this
Gerçi.
Yok.
morning.
<laughs>
Throwing fire. Incendiary out.
Sağ var.
Flashbang.
Atayım mı flash'ını?
Yok şu an yok. Geri oynamış. Aha var. At at.
Flashbang.
Aa kaçtı direkt ya.
Grenade out.
Gören kaçıyor ama.
Harbi mi? Diğerinin info yok. <laughs> Neresine taradım?
Helal.
Piece of cake, so it is.
As a piece of key song ses. <laughs> Hani ben şimdi baskın yiyorum ya.
He.
YouTube mikrofonunu kapayamıyorum şu an. Nasıl ayarlayacağım?
Ya biliyorum. Tabii.
Sen de ayarlı mı?
Altta batarak kapatıyor.
Onu da bilmiyorum ben. İki kere baskın yedim, artık samimiyet oldu zaten.
Kapatıyorum oğlum.
Nerede o adam? Biri orada. Pitte, diğeri de burada. Diğeri pitte, diğeri pitte, gel gel. Okey. Pitte. Pitten açıldı.
Biliyorum.
Nerede? Kaçıyorum. Canım az. Fake sıkıyorum hele. Takım ne oldu böyle ya?
Ya ya.
Çekme harbi.
Her şeyden.
O zaman ben de. <laughs> Helal. Pitte flash'ım var.
At.
Attım. Deagle o adam ya.
Cam çok az ama.
Benim... Allah! Tamam helal.
Dört arayarak.
Hadi taktik. Direkt bitirelim yeni round'a.
Oğlum bu oyunda otoyu kaldırdılar mı? Ne yaptılar?
Yok ya, var ya. Kullanmıyorlar ama. Flash geldi, rush geldi, rush geldi.
Ananız.
Helal. Flash'ım var. Attım.
Kafasına bak. Aa.
<laughs> Hadi.
Evet.
Chat görün global adamları.
Ne zaman keleş yapar?
Keleş. Keleş havalı değil ya. Keleşin bir üstü lazım. Ben havalı olmak istiyorum. Biz havalı olacağız. Ben bir yayın chatine bakalım.
Hı.
<laughs> <laughs> Aynen.
Bak bak, daha çok bakarız.
<laughs> Niye öyle dedin ki?
Ya.
Arkadaşlar yorum yapalım lütfen.
Kanka dur dur, ben
Ne oldu, bıraktım.
benim yayınımı biri beğenmiş. Kim, sen mi beğendin?
<laughs> Ben beğendim.
Şey ben.
Yani birbirimizin yayını niye